Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle beraber menekşe fide e, bakımı yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hep beraber görelim. Sizin için birkaç tane e, bakım olması gereken fideler hazırladım. E, tek tek e, inceleyeceğiz. Tek tek bakım yapacağız onlara. Arkadaşlar önce e, size şöyle bir göstereyim. Görüyorsunuz bir genel görüşü yukarıdan baktığınızda fena görünmüyorlar, değil mi? Fakat elimizde aldığımız zaman üstten genelde en alt, en küçük yapraklar, onlar neredeyse görünmüyorlar. Bunlar e, bitkiyi yavaşlatıyor mu desem, nasıl desem, e, yani aslında fideye ona gereksiz bir yere güç kullanıyor diyebiliriz. Bunun için önce etiket alacağım, daha kolay çalışmam için. Öncelikle bu en küçük olan yaprakları almamız gerekiyor. Evet. Şu şekilde. Biraz da su verelim. Etiket geriye takalım. Evet, fidenin bakımı yapılmış. Sıradakini alırız. Görüyorsunuz burada da baya bir karışıklıklar var. Alınacak yapraklar var. Onlar gereksiz. Onları alalım. Yine etiketini çıkartıyoruz. En alttaki bu yapraklar almamız gerekiyor. Onları ben genelde çöpe atıyorum. Yani çoğalım onlarda yapılır mı yapılmaz bilmiyorum. Deneyin. Ee, deneyimi bizimle paylaşırsınız. Evet. Ona da biraz su. Evet, sıradaki gelsin. Görüyorsunuz değil mi? Bakın buradan çok hoş görünüyor. Fakat biraz şöyle yaptığımızdan zaten şurada belli oluyor. Bunlar gereksiz şeyler. Onları almamız lazım.
Aynı zamanda da fideyi kontrol ediyoruz ki yan yavrular var mı? Yan yavrular varsa onlar kesinlikle ve mutlaka alınmalı. Bunun suyu iyi. Devam ediyoruz. Mesela bu menekşede, bu fidede, bu yaprağı ben alırdım ki alıyorum. Evet. Bunu da, bunu da. Tamam. Hatta bu da bile olabilir. Evet. Böylece menekşe geliştiğinde e, harcadığı gücü, harcadığı enerji eski yapraklara harcamıyor. Tamamıyla yeni gelen yapraklara harcıyor. Ve son bir tane daha. Happy Harold. Biraz ayağı uzuyor gibi. Bunda fazla alınacak bir şey yok. Bir tane yaprak alacağım. Ve sade dinlenmiş su kurumasın diye verelim. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizinle beraber beş tane fideye bakım yaptık. Evet, herkese çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Ee, hep beklerim. Hoşça kalın.